Windows 8 görüyoruz.
Havada uçan saçma sapan canlı.
Beni neden bahsediyorsun Allah aşkına? Böyle hop. Windows 8. Arayüzü. Masaüstü diyor. Ha, masaüstü. Masaüstü ne? Masaüstü burasıymış. Evet. Şöyle hemen. Annenin masaüstünü merak ediyorum. Acaba nasıl? Bir dakika, şurası neydi? Şu anda neresi olduğunu unuttum. Evet. Galiba şurada. Galiba. Ha, Windows 8 güzel değil mi ya?